Kıymetli hocam, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'tan ne anlamamız gerektiğini uygun görürseniz sizden dinlemek isterim. Biliyorum kıymetli zamanınız kısıtlı. Allah razı olsun. bin beş yüz sene sonra, bin dört yüz kırk bir sene sonra La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bir de bin dört yüz kırk bir sene evvelki bir la ilahe illallah demek lazım. Bütün alem zulmet-i cehil ile kaplı. İnandıkları ne varsa hemen bir putunu dikiyorlar. Helva lazımsa helvadan put yapıyor, acıkınca da yiyor. Bu kadar şaşkın, bu kadar lüzumsuz bir vaziyet içerisinde beşeriyeti hayvaniyetten bin defa aşağı düşürdükleri bir devre, bir, bir, bir zaman düşün. Bu zaman içerisinde birisi sabahleyin kalkıyor, Hira Dağı'ndan geliyor. Ey insanlar, Allah'a bir deyin, Allah birdir. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Bu söz ne yapar? Bu söz alemde nasıl yankılanır? Bu sözü duyanlar ne yaparlar? Nasıl bir iş çıkarır? Aleme nasıl bir iş çıkarır? Şimdi biz bu kelimeyi duya duya bizim Elazığ'ın dediği gibi şor olmuş, şor, şor. Yani ayar tutmuyor yani. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah ama dükkan olmasa rızık gelmez. La ilahe illallah ama memur olmasan para gelmez. La ilahe illallah ama tavuk olmasa yumurta çıkmaz. La ilahe illallah ama bilmem ne olmasa ne olmaz. Yani fiiliyatta, fiiliyatta sebepleri put yapmış. Sebeplere tapıyor. Dili zahiri kurtarmak için la ilahe illallah diyor.
La ilahe illallah. La rezzake illallah. La mabude illallah. La müsebbibe illallah. Esma-i Hüsna adedince la ilahe illallah. Rızıkı başka yerden bekleyip Allah'ı tevhid edemezsin. Çocuğun kafasının yarılmasını taştan bilip Allah'ı tevhid edemezsin. Koronayı adam öldürür bilip de Allah'ı tevhid edemezsin. Bazı kardeşler bana mesaj atıyorlar. Allah razı olsun, gruplara koymuyorlar, bana atıyorlar. Efendim bilmem nerenin ne profesörü demiş ki, böyle edersen bundan kurtulursun. Böyle etmezsen bilmem ne olursun. Vallahi bilemiyorum. Çok samimi bilemiyorum. Bu zaman insanı ölse mi iyi, yaşasa mı iyi? Çok samimi söylüyorum yani. Ben kendim için de aynı şeyi söylüyorum. Vallahi billahi dilimle söylemesem bile günde on defa tekrar ediyorum. Allah'ım daha yeter. İyiyse de kötüyse de yeter Allah'ım. Bitir bu işi. Dilimle söylediklerim kaç tane oluyor bilmiyorum. Halimle en az günde on defa yeter Allah'ım. İyiye gideceği yok bu işin. Kendimden ümidi kestim. Emanetini al. Yaşayıp ne edecekmiş ya bugün insanı? Bugün insanı yaşayıp ne edecekmiş yani? Allah'ı tevhid et, Allah var. Toprağın arkasında da bir şeyler var. Toprağın arkasında bir şeyler var. Allah yalnız inandığımız, Allah yalnız bu dünyaya hükmetmiyor. Ahirette de var bunun. Allah'ı tevhid ediyor ama ölümden de korkuyor. La ilahe illallah ama ölüm de zor iş. Ölümden şöyle korkulur. Allah'ım sen bizim akıbetimizi hayır et. İmanımızı yoldaş et. Bize merhamet et. Bize lütfet. Bize ikram et. Sevdiklerimizle bizi buluştur. Sevdiklerimizin suretinde Azrail'i gönder. Bunun için korkulur. Ölümden bunun için korkulur. Yani korktuğumuz bunları elde edememek korkusudur. Yoksa biz sultanın bu evinden öbür evine geçeceğiz. Bu dairesinden bir de koronadan korkar. La ilahe illallah der.
Hulasa, La ilahe illallah, la rezzake illallah, la mabude illallah, la müsebbibe illallah, la mürebbiye illallah, la halike illallah, la mabude illallah, la ilahe illallah. Bunların Esma-i Hüsna adedince la ilahe illallah. Kalpten şirki çıkarmak, sebeplerden şirki çıkarmak, rezzaklıktan şirki çıkarmak, ilahir hastalıktan şirki çıkarmak. Muhammedun Resulullah. Biz Allah'ı nasıl biliyoruz? Muhammed olmasa biz Allah'ı nasıl bilirdik? Muhammed olmasa biz kime nasıl inanırdık? Kur'an'ı nasıl bilirdik? Muhammed olmasa din mi olurdu? İman mı olurdu? Ne olurdu? Din de iman da Muhammed'dir. Ahiret de dünya da Muhammed'dir. O olmasa ne bilirdik biz? Nasıl ibadet ederdik? Rabbimiz bizden ne istiyor? Nasıl anlardık? Birbirinin mütemmimidir. Birbirinin mütemmimidir. Onun için büyüklerde bir sır vardır. Ama o sırrı burada söylemek caiz değildir. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah Muhammed. Arada sır var. Sır var. Bunlar birbirinden ayrılmaz. Muhammedun Resulullah demezse bir insan Müslüman olamaz. Muhammedun Resulullah demeyen dinden çıkar. Müslümanlıktan çıkar. Dini bilmez. Son zamanlarda böyleler çıktı da onun için konuşuyorum bunun üzerine. Bunun konuşulacak tarafı yok ama sapıklığın da sonu yok. Allah'ı birledin mi kurtulursun. Nasıl kurtulursun? Hangi ameli yaparak kurtulursun? Allah'ı nasıl bileceksin? Sıfatları nasıl bileceksin? Bunlar, bu iki isim Allah, Muhammed, biri birisiz olmaz. Tevhid eden Muhammedun Resulullah demezse iman etmiş olmaz. Bu meseleyi ayrı bir ders olarak yapmak lazım geliyor.